İstanbul'da otuz Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri meydanlarda coşkuyla kutlandı. Beylikdüzü'nde gökyüzünde ellerinde enstrümanlarla asılı yirmi bandocu metrelerce yükseklikte muhteşem bir görsel şölene imza attı. Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ev sahipliğinde yapılan etkinliğe Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün, C H P İl Başkanı Cemal Can Polat, C H P milletvekilleri, Beylikdüzü C H P ve Vatan Partisi yöneticileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Bayramımız kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk otuz Ağustos'ta hedefimiz Akdeniz diyerek e, aslında o günden e, Cumhuriyet'in müjdesini verdi. E, o güzel mücadelenin, o önemli ulu mücadelenin son sözüdür aslında e, Zafer Bayramımız, otuz Ağustos Zafer Bayramımız. Bugün çok değerli konuklarımız var.
Kutlamalarda barış ve sevgi mesajlarının yanı sıra demokrasi ve cumhuriyet coşkusu en üst seviyede yaşandı.
Çok mutluyuz. Ülkemizin bütünlüğü ve beraberliği için, her şey için, vatanımız için hep beraber tek yürek olarak buradayız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Gece sonunda sahne alan Türk pop müziğinin sevilen ismi Erol Evgin, hayranlarına unutulmaz bir gece yaşattı.
Hani bir yıldız kayar denizden, hani bir telaş duyar ya birden, işte öyle bir şey.
Zafer Bayramı'nın doksan dördüncü yıl dönümü nedeniyle Avcılar, Beşiktaş ve Maltepe'de Fener Alayı yürüyüşleri düzenlendi. Yürüyüşlerde birlik mesajları verildi.
Kazanılmış bir zaferden sonra kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı onu yıkmaya, bölmeye, parçalamaya karşı olan her türlü eğilimin, darbenin, terörün karşısında olacağız.
Askerimiz içine bir şekilde girerek o üniformaya layık olmadan millete rağmen bir kalkışma yapanlara da bir cevaptır bu kutlama.
Okyanus ötesinde durup da Türkiye'yi karıştırmak isteyenlere bir kere daha Maltepe'den net bir mesaj verdik.
İstanbul'daki coşkulu kutlamalara ev sahipliği yapan bir diğer semt Kartal oldu. Kutlamalarda vatandaşlar Kartallı Kazım Meydanı'ndan Kartal Meydanı'na yürüdü. Ünlü şarkıcı Kubat sevenlerini şarkılarıyla coşturdu.